Garaj Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugünkü test konumuz Peugeot beş yüz sekiz. Peugeot beş yüz sekiz D sınıfında bulunan bir model. Rakipleri Passat, Skoda Superb, Opel Insignia, Citroen C beş. Aslına bakarsanız C beşin tam selefi diyebiliriz. Birebir ortak malzemeler kullanılarak üretildi bu araç. Ön taraftan baktığımızda Peugeot üç yüz bire çok benzer bir tasarım var. Burada biraz beş yüz sekiz ve Insignia daha çok sportifliğe yakın bir tasarım seyrediyor. on altı inç jantlarımız var. Keşke on yedi olsaydı. Aracı daha kalıplı, daha şık bir görsel sunabilirdi. Aracın arka tarafı çok şık. Gece stop lambaları yandığı zaman güzel aslan pençeleri oluyor. Aynalarımız otomatik olarak kilitleniyor. Bagajımız aynı şekilde otomatik olarak açılıyor. Aynı zamanda şöyle bir şey göstereyim size. Bu da çok güzel bir detay. Bagajı kapatalım. Buradaki beş yüz sekiz yazısının ortasına bastığımız zaman da bagajımız açılıyor. Şu an köydeyim. Zannedersem biraz tozlandı. Hafif bir ses yaptı buralar. Normalde böyle bir şey yoktu. Aracın kapı kapanma hissiyatları olarak şöyle bahsedebilirim size. Gayet güzel bir açılışı. Gayet de tok bir kapanışı var. Bu araçta rüzgar sesi olmamasının en büyük etkenlerinden bir tanesi burada bir fitil, burada bir fitil ve burada güzel kalınca bir fitil uygulanmış. Aynı şekilde içeriden dış rengi göremiyorsunuz. İçerler siyah kaplama. Var. Yani inip binmesi gayet rahat bu araca. Şu şekilde. Kapımızı kapatalım. Burada yaklaşık bir karış kadar bir mesafe var, öyle söyleyebilirim. Burada güzel havalandırma çıkışlarımız var, menfezlerimiz var. Aynı şekilde arkadaki kapı üstü plastiklerimiz de yumuşak ve kaliteli. Burada bir kolçağımız var. Gayet rahat. Tam elimin hizasında kalıyor. Burada da iki tane bardaklığımız var. Bunu arkasından bagaja erişimde mevcut. Burada çok şık aydınlatmalarımız. İki tane. Arkadan öne bakış açısı bu şekilde. Şu an tam benim gözümün önünden görüyorsunuz. Yani konsol gerçekten tasarım olarak sade ve şık. Kesinlikle kendini kaliteli hissettirdiğini söyleyebilirim. Kolçağımızı kapatalım. Ön tarafa doğru geçelim. Aracın iç detaylarına geçtiğimizde şu an direksiyonu başındayım. Burada kullanılan malzemelerden başlayalım isterseniz ilk olarak. Bu yukarılar yumuşak plastik. Şöyle göstereyim. Yani yumuş yumuş, parmağım içine kadar giriyor.
Buralar halı kaplama. Buralar da aynı şekilde yumuşak. Kaliteli bir halı bu. Burada metal kapı açma kollarımız var. Burada malzeme sertleşiyor. Çoğu arabada olduğu gibi. Fakat içi çok dolu. Yani tok tok. O şekilde anlatabilirim. Bu arada şöyle bir yerdeyiz. Manzaramız çok güzel. Malzeme kalitesinden devam edelim isterseniz. Bu yukarılar yumuşak plastikle kaplı. Çok kaliteli hissettiriyor. Bayağı yumuşak. Aynı şekilde buralar, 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 buraya kadar yumuş yumuş bir plastikle kaplı. Yani araç malzeme kalitesi olarak sınıfının bütün beklentilerini kesinlikle karşılıyor diyebilirim. Bu bölümde şanzıman kontrolümüz var. Burada yarı otomatik bir şanzımanımız var. R, N ve A. Sola çektiğimiz zaman manuel konumuna geliyor. Burada manuel bir el frenimiz var. Onun arkasında güzel, geniş, ileri geri ayarlanabilen fakat yukarı e, aşağı hareketi olmayan bir kolçağımız var. Buradan içini açtığımızda çok büyük olmayan, yeterli sayılabilecek şey seviyede, yani içine ruhsat, işte kartlarınız, para koyabileceğiniz bir göz var. Bu taraftan açılmıyor. İlk öyle zannetmiştim. Tek taraftan açılıyor. Aynı şekilde bu tarafa gelmiyor. Burada klima menümüz var. Onun üstünde radyo kontrol paneli var. Onun üstünde dörtlü flaşör ve kapı açma, kapama, kilitleme tuşlarımız var. Burada bu orta konsolda hissettiğimiz o bardaklık e, yokluğuna çok güzel bir çözüm bulmuş Peugeot. Buraya iki tane güzel açılıp kapanabilen bardaklıklar yapmışlar. Şöyle söyleyebilirim. Konsolun bütünlüğünü çok iyi bir şekilde tamamlıyor. Fakat pek kullanışlı olduğunu söyleyemem. Yani üstüne bir su şişesi koyduğunuz zaman ekranı kesinlikle engelliyor. Yani bu araçta hissedilebilir bir şekilde eşya gözü problemi var. Bu orta konsolda telefonu kesinlikle koyacak bir yeriniz yok. Yani telefonu ya bunun üstüne koyuyorsunuz. Buradan kayıp düşebiliyor. Veya bacağınızın arasına, kendi koltuğunuza veya yan koltuğa koyuyorsunuz. Yani iç konsol görüntüsü olarak nasıl diyeyim size? Bence çok kaliteli gözüküyor ve çok da şık gözüküyor. Torpido gözümüz buradan bir tuş vasıtasıyla açılıyor. Güzel, yavaş yavaş açılma hissiyatı çok güzel. İçi kadife kaplı bir göz. beş yüz sekizimizin direksiyonu başındayız. Aracımızın yolda verdiği izlenimleri size aktar-, aktarmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Aracımız zaten dediğim gibi altı ileri otomatikleştirilmiş manuel bir şanzımana sahip. Bunun performansı hakkında bilgi vereceğim. Şu anda klimamız açık.
Erzincan'ın Levent Pınar Köyü yollarındayız şu anda. Bu yol ya bozuk satı olmasına karşılık çok güzel, virajlı, keyifli, güzel manzarası olan bir yol. İsterseniz biraz viraj yapalım. Karşıdan biri gelmezse. Hemen şöyle manuel modunu alıyorum. Klimam açık. Yapacak bir şey yok. Hava çok sıcak. Evet, basmaya başlıyorum şu an. Umarım keyifli olur. Aracımızın biraz yol tutuşundan bahsedelim. Evet arkadaşlar, şu an giriyorum virajlara. Evet, çok zorlamadan aracın güzel limitlerinde. Biraz yavaşlıyorum burada. Karşıdan gelen biri olabilir. Karşıyı iyice görmem lazım basabilmek için. Evet, gelen yok. Tekrardan yapıştırıyorum. üçe attım. Vites geçişleri gayet zevkli, keyifli. Şöyle bir viraj kasalım şurada. dörde attım. Evet. Şu an hızımız yüz on. Karşıdan biri gelebilir. Yavaşlıyorum. Evet. Biraz daha devam edelim. Klimayı biraz kapatalım. Dışarının soğukluğu gelsin bize. Arkadaşlar aracın konforu inanılmaz yani. Gerçekten nasıl anlatayım bilmiyorum. Mercedes E-kasa kullananlar var mı aranızda? Yani inanın E-kasayı kesinlikle aratmıyor. Şöyle dönelim. Evet. Evet, gerçekten müthiş, muazzam yol tutuyor araba. Karşıdan biri gelmemesi lazım. Birazcık devam edelim. Aracın kullanım detaylarından bahsedelim. Arkadaşlar aracın kolçağı ve şu konsolu çok güzel. Yani o kadar güzel konumlandırılmış ki beni burada gerçekten müthiş bir konsol karşılıyor. Burada çok güzel bir ekranımız var. Bu ekranda navigasyon, Bluetooth. Bu sonradan takılma Android bir ekran. Tabii ki bunun orijinalleri de var. Allure paketlerde. Aracımız bildiğiniz gibi aktif paket. Yol sesi olarak arkadaşlar araç yüz otuza kadar rüzgar sesi almıyor. yüz otuzdan sonra da çok hafif. Yani kesinlikle hiçbir zaman böyle aşırı derece artan bir ses yok araçta.
Kesinlikle sizi rahatsız etmiyor. E, lastik sesi olarak böyle bozuk satıhlarda lastik sesimiz var. Her, yani gerçi bu yolda her araçta var bu ses. Ama normal asfaltta lastik sesi de kesinlikle yok. Motor sesimiz var. Ama şöyle söyleyeyim size, yani böyle bir dizel sesi gibi değil de böyle sanki e, V altı motor bir benzinli sesi gibi, yani böyle ciğerden. Değişik yani, kesinlikle kullanmanız lazım. Aracın altı birazcık yere alçak. İç genişliği çok güzel. Yani kesinlikle bir neyle kıyaslayabiliriz bu aracı? Bir Passat'la kıyaslayabiliriz. Bir Passat'ı kesinlikle aratmıyor bu araba. Daha doğrusu Passat'tan iyi bile diyebilirim. Donanım paketleri olarak da iyi diyebilirim. Çünkü bu araç yani başlangıç paket bir araç sayılabilir. Aracımızda elektrikli koltuk, otomatik far sensörü, yağmur sensörü, ee, gece karartmalı ayna, hız sabitleme vesaire vesaire pek çok özellik var. Bu araç arkadaşlar otomatik bir araç değil aslında. Sizin yerinize vites atan bir mekanizma var aşağıda. Siz komut verdiğiniz zaman, mesela şu an üçte gidiyorum. Bakın dörde attım, hemen attı. Yani ben nasıl üçten dörde atıyorsam, nasıl bir süre geçiyorsa aynı şekilde bu aracın içindeki mekanizma da bu aracı üçten dörde geçiriyor. Bu kimisini rahatsız edebilir, kimisini benim gibi memnun edebilir. Arkadaşlar ben bu şanzımanı çok seviyorum. İnanın ki çok keyifli. Ayrıca şöyle bir şey var. D S G şanzımanın bakım maliyetleri on bin liraları aşarken bu aracın bir tek debriyaj baskı balatası var. O değişir. Edeceğiniz masraflar çok düşüktür. Yolda arkadaşlar bu araba kesinlikle yüz doksan, yüz seksen, yüz doksan sol şeritten gitme arabası. Erzincan'a geldik. Ee, geldiğim bant hep yüz kırk yüz elli arasıydı. Araba yakmıyor. Yani depoyu fullledim İstanbul Kasımpaşa'dan. Şu an çeyrek deponun üstündeyiz. Yani müthiş bir araba. Biraz daha basalım. Biraz daha yol tutuşundan bahsedelim. Şanzıman çok direkt tepkiler veriyor. Yani ben istediğim an düşürüyor arkadaşlar. Kesinlikle o internette denilenlere inanmayın. Yollar çok bozuk. Karşıdan gelen olursa sıkıntıya girmeyelim. Kimsenin de canını yakmayalım. Bizim de canımız yanmasın. Araç arkadaşlar bir altı dizel yüz on iki beygir. Çekiş konusunda kesinlikle bütün beklentileri karşılıyor.
Evet. Of, çok güzel ya. Gerçekten müthişsin ya. Müthiş. Hadi. Evet. Gerçekten harika. Arkadaşlar araba harika viraj yapıyor. Yani benim bundan önceki arabam Leon F R'dı. Mümkün değil Leon'la böyle giremezsiniz arkadaşlar bu virajlara. Araba E S P lambasını yakmıyor yani. İnanılmaz heyecanlandırıyor beni. Evet. Yol bozuk. Ya arabaya da çok zarar vermek istemiyorum. Kilometresi çok yüksek. iki yüz seksen beş binde dediğim gibi araba. Hatta şu an iki yüz seksen yedi bin dokuz yüz elli dört kilometrede. Müthiş. Ee, arabanın trim sesine gelecek olursak arkadaşlar, arabanın içinde bu araba iki yüz seksen yedi bin kilometrede, hatta iki yüz seksen sekiz bin kilometrede olmasına rağmen araçta bir trim sesi yok. Kesinlikle kapı içlerinden, torpidosundan, konsolundan, sağından, solundan hiçbir ses gelmiyor. Sadece böyle çok nadir böyle Arnavut kaldırımına girdiğinizde çok sizi hiç rahatsız etmeyecek düzeyde. Yani bu Mercedes'lerde olan ses neyse bunda da o var. Kesinlikle bir Mercedes aratmıyor bu araba. Ve size kesinlikle o sınıfta bir araca bindiğinizi, yani D sınıfında bir araca bindiğinizi belli ediyor. Ya bakın şu an rampa çıkıyoruz ikinci viteste. üçe attım, geçti. Yani biraz da bu arabayı kullanmayı bilmek lazım. Konfor kesinlikle çok rahatsız edici hiçbir şey yok bu yollarda olmamıza rağmen. Ya nasıl anlatabilirim ki? Gerçekten arkadaşlar bundan önce benim Golf yedim vardı. Ondan sonra Leon F R'ım oldu. Ondan sonra Captiva'm oldu. Pek çok araca bindim. Scirocco'm oldu. Pek çok arabam oldu. Bu araba gerçekten bana müthiş zevk veriyor. Herkes Peugeot alma, Peugeot alma, masraf açar diye ee, konuşmalarda bulunmasına rağmen arkadaşlar ben bu arabayı yirmi bin kilometredir biniyorum. Sadece yağ bakımı yaptım. Sadece. Birazcık daha yapıştıralım. Yağ sıcaklığımız düştü. Manueli aldım. Evet, karşıdan gelen biri yok. Hadi yavrum. Arkadaşlar E S P lambasını bile yakmıyor araba. Ya müthiş. Gerçekten müthiş. Şu an yani yaşamanız lazım şu zevki. Uuu, harikasın ya.
Evet, çok iyisin be, çok iyisin ya. Ya böyle arabayı gerçekten çok hızlı bir arabaymış gibi anlatıyorum ama arkadaşlar araba gerçekten hızlı bir araba olmasa da çok keyif veriyor. Kötü yönleri yok mu? Kötü yönleri düşünmem lazım. Ne gibi bir kötü yönü olabilir? Şöyle bir kötü yönü mesela şu an aklıma gelenlerden söyleyeyim size. Koltuk çok aşağı inmiyor. Yani ne kadar indirirseniz indirin, bir Golf'te, bir Leon'da, bir Scirocco'da oturduğunuzun bir tık üstünde oturuyorsunuz. Onun haricinde kötü bir özellik olarak şu ortadaki turuncu ekranları pek beğenmiyorum ben. Bunların makyajlarında bu ekranlar beyaz geliyor. Bu araçta bir ambiyans aydınlatması eksikliği var. Kesinlikle var. Ben onu buraya e, aydınlatma, ambiyans aydınlatması uygulayarak giderdim. Gece bu da çok güzel bir görüntü sağlıyor. Şu an köyümüze geldik sayılır. Çok keyifli bir şekilde geldim ben. Umarım siz de çok eğlenmiştirsiniz. Yani araç hakkında anlatacaklarım zannedersem sürüş olarak bu kadar. Ben çok eğlendim. Umarım siz de çok eğlenmiştirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bizlerle kalın. Başka bir test videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Muazzam. Muazzam. Tek kelimeyle muazzam.